Herkese merhaba arkadaşlar. Lego şehrimizin yani Brain City'nin 4. bölümüne hoş geldiniz. Sizden gelen talep üzerine artık tek başıma yalnız olarak şehirde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Yaptığım bütün değişiklikleri kaydedeceğim ve videoda size göstereceğim. Geçen video ile ilgili birkaç geri bildirim geldi. Bu geri bildirimler gerçekten benim hoşuma gitti arkadaşlar. Biri, biz yokken bazı şeyler yapıyorsun, biz bunları görmek istiyoruz nasıl yapıldığını vesaire diye. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Çok haklısınız. Buna bundan sonra biraz önce de dediğim gibi dikkat edeceğim. Bir diğer eleştiri ise neymiş efendim? Hazır setleri yapıp koyuyormuşum, böyle şehir mi olurmuş? Arkadaşlar daha bak bu 4. bölüm. Bundan önce 3 bölüm çektik. Bunlar da şu anda şehrimizi hani yavaş yavaş oturtma çabalarındayız ki baktınız siz de gördünüz, buraya bu şehir sığmayacak. Bu şehre daha bir sürü şey yapacağız. Sadece elimizdeki modülerleri, efendim tren setlerini, IDS setlerini veya city setlerini yapıp yapıp koymayacağız arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bu şehrimize tüneller yapacağız, dağlar yapacağız, köprüler yapacağız. Efendime söyleyeyim gökdelenler yapacağız. Hatta ve hatta şu an oturduğum binanın Lego versiyonunda yapma amacındayım. Bence şehrimize o da yakışır. Beyinci Doktor'un evi olarak. Evet, birazcık meşakkatli bir iş, uğraştıracak ama yapacağım. Çok istediğim bir proje benim bu. Hepsini yavaş yavaş zamanla yapacağız. Ayrıca şehrimize çok güzel peyzaj da yapacağız. Bir sahil yapacağız. Sahilde iskele yapacağız. Ayrıca ticari bir liman yapacağız. Bu limanın yanına tren yollarını uzatacağız. Yani anlatmak istediğim arkadaşlar, şehri daha çok geliştireceğiz. Her şeyin daha çok başındayız. Biliyorsunuz gündüzleri hastanedeyim, akşamları yapıyorum ben bu işi. Elimde deli dehşet bir boş zaman yok ne yazık ki. Sizden sadece birazcık sabırlı olmanızı istiyorum. Yavaş yavaş şehrimizi büyüteceğiz. Ayrıca bir sonraki bölümde çatı katına geçeceğiz arkadaşlar. Bir önceki bölümde teras demiş olduğum çatı katına geçeceğiz. Şu anda orası temizleniyor, boyandı. Birkaç küçük eksiği kaldı. Onları da bu hafta içinde tamamlayıp hafta sonu bir arkadaşım gelecek. Onunla beraber hani buradaki bütün malzemeleri çatı katına taşıyacağız arkadaşlar. Ve buradakinin yaklaşık 2,5 katı daha büyük bir alanımız olmuş olacak. Bence şehrimiz için bu çok ama çok güzel olacak ve bunu baştan yapmamız da ayrı güzel olacak. Bu eşyaları buradan alıp oraya taşıma videomuzda bir sonraki şehir videosunda size göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten yukarısı için çok emek sarf ettik. Annem olsun, babam olsun, ben, birkaç arkadaşım daha yardım edecek bu iş için bana.
Onlara şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Onun harici bir eleştiri daha gelmiş. Abi modülerleri yola nasıl kaldırım yaparaktan birleştirdin diye. Onu da biraz sonra size göstereceğim. Normalde modülerlerin altına taban plate'i koyduğumuzda yolla aynı hizaya geliyorlardı. Ve bu benim hoşuma gitmedi açıkçası. Ben taban plate yerine normal şu plate kalınlığında plate koydum. Bence bu şekilde bir hafif bir kaldırım da olmuş oldu. Güzel oldu. Bunu biraz sonra size görüntü olarak da göstereceğim. Ayrıca bu bölümümüzde iki de yeni modüler binamız var. Bunlardan bir tanesi Old Fishing Store, ikincisi ise Simpsons serisinden Quick Market. Quick Market'i hazır olarak bir arkadaşımdan satın aldım. Sağ olsun Ümit bana çok güzel kargo yapıp göndermiş. O da şehir kuruyor ama şehrinde Quick Market'i düşünmemiş. Onun yerine modüler binalar alacak. Acayip derecede güzel kargolamış. Ona buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Biraz sonra Quick Market'i de şehrimize monte edeceğiz. Bunu da göreceksiniz. Bir diğer setimiz de Old Fishing Store. Mustafa'nın bana hediye etmiş olduğu set. O da paramparça bir halde geldi. Dün bütün gece onu yap. Ve şu anda önümde hazır durumda. Biraz sonra onu da şehrimize monte edeceğiz. Ama hani onun yeri çok iyi olmayacak. Çünkü onu bir kumsalın böyle kenarına koymayı düşünüyorum. Hafif kumsalı birazcık yükseltip de koymak istiyorum. Onun asıl yerini yukarıda yapacağız. Şu anda sadece hani öylesine koymuş olacağız. İlerleyen zamanlarda onun önüne böyle güzel bir sahilde düşünüyorum. Parçaları şimdiden almaya başladım. Bu yeni setlerin montajının haricinde bir de yeni set yapacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi yine bir adet Lego City setini yapıp şehrimize monte edeceğiz. Onu da daha fazla vakit kaybetmeden hadi gelin yenilikleri size göstereyim. Evet arkadaşlar, biraz önce de anlatmış olduğum gibi şehre 3. bölümden sonra henüz daha hiç dokunmadım. En son bırakmış olduğunuz gibi yapacağım dediğim yenilikleri bile yapmadım. Çünkü terası şu anda hazırlıyoruz ve bütün setler terasa çıkacak ve daha rahat çalışacağız orada. Şurada biraz önce bahsetmiş olduğum Simpsons serisinden Quick E-Market. Gerçekten çok detaylı bir set. Onu da size göstermek istiyorum. İşte karşınızda Quick E-Mart, Simpsons'ların marketi arkadaşlar. Dediğim gibi çok detaylı bir set. Şurasını kaldırabiliyoruz. Bu sette 6'da mini figür var. Şöyle size göstermeye çalışayım marketin içini. Gerçekten çok detaylı bir kasamız var. Şekerleme yapan bir dolabımız var. Mecbua satılıyor. Meyve satılıyor. Yani bir markette neler satılıyorsa hepsinin minik minik reyonunu yapmışlar. Gerçekten çok detaylı. Bakın şunlara. Şekerleme reyonuna falan. Çok güzel.
Ayrıca şurada bir de sanırım tuvalet bu. Tuvalette de bir faremiz var orada, bak görüyorsunuz. Şurada da dolaplar yapmışlar. Buzdolapları. Buzdolapların içinde de ürünler satılıyor. Gerçekten çok güzel ya. Bakın şurada da dolap var. Kwik E Mart yazısının yapılışı bile bence çok güzel. Şurada bir adet çöplüğümüz var. Şöyle göstereyim size. Bir de polis arabamız var. Biraz önce demiş olduğum gibi 6 mini figürümüz mevcut. Şurada 3 tanesi. Bunlar da diğer mini figürler. Gerçekten çok güzel. Set şuradan ikiye ayrılabiliyor. Şöyle arkadaşlar, şurası şöyle tamamen açılabiliyor ama şimdi açmayacağım. Zaten gösterdim içini. Burada da Old Fishing Store'umuz. Dün bütün akşam uğraşmış olduğum set. Bu da gerçekten yapmış olduğum en detaylı setlerden bir tanesi. Ne ararsanız var içerisinde. Bu sette arkadaşlar çatımız çıkabiliyor. Şöyle koyayım. Ayrıca şurası da iki parça halinde açabiliyoruz. Buradan göstereyim size, daha güzel olacak. Bir sürü detay var arkadaşlar. Bir sürü, yani anlatmakla bitmez. Gerçekten set harika bir set. Ayrıca şurası da 3 parça halinde çıkabiliyor. Şuradan da ayırabiliyoruz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Haydi gelin bunları şimdi yerlerine koyalım. Marketi şuraya koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle. Nasıl sizce? Önünden de şöyle yolu uzatacağım. Bir tane de yol seti getirdim.
Evet, şimdi ben bunların montajını yapayım. Biraz sonra tekrardan konuşalım. Evet arkadaşlar, Kvik Marketimizin de montajını tamamladık yol plate'lerimize. Yine bir kaldırım elde ettik. Çok güzel bir görüntü oldu. Marketin altına 2 adet normal plate'lerden koydum ve birleştirdim. Burada yolu birazcık genişletmek zorunda kaldım ama bence güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Şimdi gelelim bu modüler binalar ile yeni yol plate'lerini nasıl birleştiriyorum onu size göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz 2'ye 2'lik tile'ları kaldırıyorum. Evet, görüyorsunuz burada modüler binanın kendi taban plate'i var. İkisi birleştiği için tam gösteremiyorum ama şöyle ayırayım. Altında da normal plate, koyduğum plate var. Bunu şöyle birleştiriyorum. Modüler binayı da bir basamak kalacak kadar yaklaştırıyorum. Yani yolumuzla modüler binamızın plate'i arasında bir basamak boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaklaştırdıktan sonra koymuş olduğum plate ile yol plate'ini yine yol setinin içinden çıkan 4'e 2'lik tile'lar ile birleştiriyorum. Şuraya da yaya geçidinin devamını koyuyorum. Daha sonra bu boşta kalan yerlere de 4'e 1'lik plate'ler koyuyorum. Şu şekilde ne renk olduğu fark etmiyor. Zaten üstü kapanacak. Ve en sonda da 4'e 2'lik veya 2'ye 2'lik tile'lardan koyabilirsiniz kaldırım taşı olarak. Biraz önce biliyorsunuz kahverengi kullanıyordum. Şimdi elimde açık gri var. Onları kullanıyorum. Daha bir kaldırıma benzeyecek. Ve böylelikle modüler binalarımız yollardan bir derece daha yukarıda olmuş olacak.
Elimde daha çok 2'ye 2'lik tile'lar olunca diğer kısımları da tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sırada bu videomuz için yapacağımız City setine geldi. Şurada bir yerdeydi o. Şurada görüyorum. Eski bir set. Hastane seti. Şunu yapacağız. Şimdi onu oradan alıyorum. Bu set arkadaşlar 2018 yılının seti ve 861 parçadan oluşmakta. Bu seti bana bu kadar düzgün ve kutusu yıpranmamış şekilde verdiklerinden dolayı Lego Market İstanbul'a tekrardan teşekkür ediyorum. Güvenerek Lego alabileceğiniz bir satıcı. Instagram'da ve Letgo'da satış yapıyorlar. Bilginiz olsun. Ellerinde bazen eski setlerde oluyor. Haydi gelin şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Kutunun içerisinden 1'den 9'a kadar numaralandırılmış 9 poşetimiz, 5 adet 8'e 16'lık plate, 6 yapım kılavuzu ve de stickerlarımız çıktı. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, hastane setimiz bitmiş bulunmakta. 1-1,5 saat kadar sürdü. Görmüş olduğunuz gibi burada bir ambulansımız var. Ana binamız var 3 katlı. Burada da bir helikopterimiz mevcut. Ama sanırım bu helikopter hasta taşımak için değil, sadece şurada görmüş olduğunuz gibi çeşitli tıbbi malzemeleri taşımak için kullanılan bir helikopter. Bunun haricinde setimizde bir bebek, bir iskelet olmak üzere toplam 13 tane minifigürümüz mevcut. Öncelikle ambulansın arkasında yaralanmış olan minifigürü göstereyim. Şu şekilde. Helikopterin içinde pilot minifigür, bebek ve anne minifigürü var. Burada bir paramedik minifigürü var. Onun yanında bir erkek doktor minifigürü var. Onun yanında eli alçıya alınmış bir teker sandalyede sanırım işçi minifigürü. Burada elinde çiçekle hastaneye ziyarete gelmiş bir minifigürümüz var. Bu sanırım hemşire minifigürü. Onun yanında bir erkek doktor minifigürü daha. Bu ise belki de başhekimdir. Açıkçası şuna üzüldüm. İki erkek doktor minifigürün üzerinde de stetoskop var.
Yani bunlar dahili branş mini figürü. Fakat burada hastanemizin 3. katında bir doğumhane var. Yani ameliyathane var. Görüyorsunuz ameliyathane ışıklarını falan. Şurada da bir küvez var. Bu da demek oluyor ki burası bir kadın doğum ameliyathanesi. Onun harici burada bir röntgen cihazımız var. Röntgen cihazı şu şekilde düğmeye bastığımızda şuraya koymuş olduğumuz röntgen karşıya yansıyor. Bakın onun orada iz düşümü çıkıyor. Yansıması çıkıyor. Şunun yerine mesela şunu koyduğumuzda yine yakayım ışığı. Bakın onun iz düşümü çıkıyor. Yansıması çıkıyor. Çok güzel düşünülmüş bir şey bence. Bakın şurada da zaten kırığı görüyorsunuz. Kırık olan yer orada gözüküyor. Çok güzel düşünmüşler ya. Bir başka röntgenimiz daha var. Onu da göstereyim size. O da el bileği. Bakın o da el bileği röntgeni. Bunlar da bu şekilde. Ayrıca şurada bir de göz muayene odası var. Bakın şurada daha güzel gözüküyor. Şurada bir iskelet mini figürümüz mevcut. Burası acil servis arkadaşlar. Acil servis girişi. Burada hemen bir acil tedavi dolabımız mevcut. Ve ambulans buraya yanaşıyor. Şöyle içini gösterecek olursam. Şurada da bir kafeteryamız var. İçerisinde pastalar var. Ana girişimiz ise burası. Buranın da kapısı kayar şekilde. Şöyle göstereyim size. Şurada da hastane yazıyor. Ben genelde bu şekilde tarafı açık olan setleri pek sevmiyorum. Şimdilik bu hastane şehrimizde dursun ama eğer yakın zamanda Lego büyük bir hastane modüler binası çıkarmazsa şayet biz kendi hastanemizi kendimiz yapacağız arkadaşlar. Daha büyük, 4-5 katlı büyükçene bir hastane açıkçası yapmak istiyorum. Yani bizim kanalımıza da bence yakışır, şehrimize de yakışır. Onun harici şurada bir de göz muayenesine gelmiş bir hasta mini figürümüz mevcut. Hepsi bu arkadaşlar. Şimdi bunu şehrimize monte edelim haydi.
Hastaneyi buraya koydum. Altına iki tane plate ile beraber bir de yeni yol plate ile beraber ana caddeye bağladım. Şöyle görüyorsunuz. Şunu şuradan çekeyim. Bakın. Bence şu an için güzel oldu. İleride hastanemizi büyüttüğümüzde daha iyi bir çözüm düşüneceğiz ona. Bence market de buraya çok yakıştı. Onun dışında Old Fishing Store'u buraya sadece koydum. Old Fishing Store'a bir sahil yapacağız arkadaşlar. Çatı katına geçtiğimiz zaman. Evet, bu bölümde çok aşırı fazla yenilik yapmadık ama iki güzel modüler set, bir de city seti ekledik şehrimize. Bir sonraki bölümde çatı katına taşınacağız arkadaşlar. Ve yine bazı şeyler ekleyeceğiz. Bence daha eğlenceli bir bölüm olacak. Öyle yani. Şu dağınıklık en azından ortadan kalkacak. Ve de ortadan da yol açacağım kendime. Aralara girebileyim. Bu şekilde çok zorlanıyorum. Böyle aralara girebilecek bir şekil yapacağım masaları. Evet arkadaşlar, bu bölümde de birçok şey yaptık. Şehrimizi geliştirdik. Ama açıkçası hani bir modüler bina yapayım da ekleyeyim demedim. Çünkü bunun sebebini biraz önce de söyledim size. Yukarı çatı katına taşınacağım. Gerçekten bu taşınma olayı da bu kadar setle beraber biraz zor olacak ama yapacağız. Yani en azından daha da büyüttüğümüzde taşınmaktan daha kolay olacak. Bu iyi bir şey. Hastanemizi yaptık. Bu arada meslektaşlarım ve tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramını canı gönülden kutluyorum. Bu arada ara sıra bahsettiğim gibi 23 Mart katıl çekilişimiz yaklaşıyor. Bu ay iki hediyemiz var biliyorsunuz. Katılmak için iki üyelikten herhangi birine katılmanız, çekilişe katılmanız için yeterli. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Herhangi bir şart, koşul vesaire yok. Onun harici 23 Nisan'da 23 Nisan'a yakışacak bir çekiliş geliyor. Gerçekten çok büyük bir çekiliş yapacağız. Çok güzel bir çekiliş yapacağız. Beklemede kalın. Bunu da Instagram üzerinden size duyuracağım. Söyleyeceğim başka bir şey şu an için yok. O zaman bir Lego şehri bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.